Kent ve Ekonomi devam ediyor sevgili seyircilerimiz. Manisa Televizyonu ekranında stüdyomuzda konuğumuz İZDEKON, İzmir Dernekleri Konfederasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Turgay Yokuş'la sohbetimizde devam ediyor. Turgay Bey, şimdi e, İzmir'de yaşanan deprem sonrasında özellikle sivil toplum kuruluşlarının oynadığı rolü ve bir arada herhangi bir kaos ortamı yaşanmadan çok daha düzenli bir organizasyonla e, bölgeye getirilen yardımları ve destekleri konuşmuştuk ilk bölümde ve demiştik ki bu büyük afet, bu büyük felaket, yaşadığımız bu kötü durum en azından sivil toplum kuruluşlarının bir arada organize olmalarının e, ne kadar önemli olduğunu, ne kadar hassas olduğunu bize bir kez daha göstermiş oldu. Keşke bu yollarla öğrenmesek ama başımıza geldi bir defa, artık yapacak bir şey yok. Geri döndürme şansımız yok olayları. Dolayısıyla bize bir kez daha göstermiş oldu. Şimdi siz İZDEKON olarak biliyorum ki pek çok böyle e, bugüne kadar etkinlik faaliyetler gerçekleştirdiniz. Birçoğu eğitim tabanlı. İşte biraz önce bahsettik, KOSGEB aracılığıyla verdiğiniz girişimcilik eğitimi var. Bunların arasında markalaşmaya, liderliğe dönük son derece güzel çalışmalar yaptınız ama ben biraz da şu kentsel dönüşüm hazır e, konusu açılmışken onunla ilgili seminerleriniz de oldu. Biraz da İzmir'in konferansları oldu daha doğrusu.
Konferanslar oldu, evet.
Biraz İzmir'in kendi coğrafi yapısını da düşünerek, zemin yapısını da düşünerek, yine uzmanların vereceği bilimsel bilgilerle İzmirlileri e, bilgilendirmek e, istediniz.
Evet.
E, o arama konferanslarından da biraz bahsedelim. Neler çıktı, ne tip sonuçlar çıktı?
Evet. Şimdi tabii iki bin on dört iki bin on beş yıllarda kentsel dönüşümün konuşmaya başlandığı yıllardı.
Hı hı.
E, çokça konuşuluyordu. E, tabii bize hem halkımızdan hem e, üyelerimizden gelen talepler vardı.
Hı hı.
Ya biz işte kentsel dönüşüme girmek istiyoruz ama işte e, işte il, ilçe belediye başkanımız iyi niyetlerle bize bir şey anlatıyor bu konuda.
Hı hı. Kafamızda bazı soru işaretleri var.
Fakat Mimarlar Odası gelip bir şey anlatıyor. Kooperatifler bir şey anlatıyor. Kafamız karışıyor. Biz hangisini seçmeliyiz, nasıl yapmalıyız diye, bunu nasıl çözeriz diye bize geldiklerinde biz de oturup bir karar verdik arkadaşlarımızla, yönetimle. Dedik ki o zaman biz bu yirmi bir ilçede yapılacak olan kentsel dönüşümle ilgili konferanslar başlatalım ilçelerde.
Çok güzel. Evet. Biz gidelim ilçelere yani.
Ee, evet, biz gidelim ilçelere.
Evet.
Konunun muhataplarını da görüşelim, davet edelim.
Evet. Evet.
Bir tane de moderatör, aynen öyle işte.
Bir nevi çalıştay gibi aslında bu. Evet.
Ee, bunun için de karar aldık ve yirmi bir ilçede başlamak üzere, yapılmak üzere e, kentsel dönüşüm, sosyal değişim adıyla konferansları başlattık. <clears throat> İlk yaptığımız konferansı Büyükşehir merkezde yaptık. Yani İsmet İnönü Sanat Merkezi'nde yaptık.
E, konunun muhatabı ne kadar ilgili kurum varsa onların yetkililerini bir araya getirdik.
İlgi nasıl oldu?
Bir araya getiremezsiniz dediler siyasi açıdan.
Evet. Hı hı.
Biz hepsini çok şükür getirdik.
Çok güzel. Evet. İlgi nasıl oldu?
Çünkü siyaset yapmıyoruz.
Ee, çok güzel.
İlgi çok güzeldi. Biz ne yapmıştık o gün e, gelen e, vatandaşlarımıza çokça sorulan sorulardan bir kitapçık hazırladık. yirmi beş tane soru. Hepsine verdik kapıda. Bir de boş bir form kağıdı verdik. Dedik ki istediğiniz soruyu buradan al seçin, yazın, görevliye verin, görevli de moderatöre versin, moderatör konunun muhatabına versin, direkt cevabını alın. Sistem böyle oldu. Bu şekilde e, işte e, Büyükşehir'de, Aliağa'da, Karabağlar'da, Konak'ta, Balçova'da, e, sonra şeyde, e, Güzelbahçe'de birçok ilçemizde bunu devam ettirdik. Fakat bir süre sonra işte yerel yönetimlerle yukarıdakiler arasında, hükümet arasında kanun maddeleri açısından bir çatışma ya da bir çelişki doğduğu için o yüzden baktık ki biz hata yapmayalım daha fazla diye e, durdurduk.
Fikir ayrılığı doğdu. Evet.
Sonrasında da işte bu olaylar değişti, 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 e, farklılaştı. Şimdi son gelen noktayı bilmiyoruz. Zaten bizden sonra da Müteahhitler Federasyonu bu görevi üstlendiği için biz çekildik o projeden.
Evet, anladım.
Evet.
Bu da böyle bir süreç olarak aslında belli bir noktaya kadar geldi ama sonrasında evet.
Evet, evet. Ee, ama bu, bu halkımızın devamlı bu konuda bilinçlendirilmesi lazım.
Aslında şimdi yapılabilir bu.
Şimdi yapılabilir.
Bu çalıştaylar bence şimdi de yapılabilir.
Evet, evet, yapılabilir.
Çünkü deprem sonrası konu da çok güncel olduğu için bence konunun muhataplarıyla halkı bir araya getirebilmek çok değerli olabilir ama işte pandemi süreci olduğu için e, evet beklemek gerekiyor.
Yapılabilir. Ya, tabii başlay-, tabii başlayabilir, tabii. Pandemi var, o yüzden bir iki üç ay falan bir görünmüyor tabii.
Biraz daha sabretmek gerekiyor.
Beklemek gerekiyor tabii. Evet.
Malum kısıtlamalar da var.
Evet.
Zaten toplu etkinlikler e, biliyorsunuz il e, Umumi Hıfzı Sıha Kurulları tarafından izin verilmiyor bu etkinliklere.
Tabii doğru. Aynen, aynen.
Şimdi coğrafi işaret konusunda ben çok önemsiyorum. Çünkü her ilçenin, her bölgenin, kentin e, bir takım başat değerleri var. E, lokomotifi olan ürünleri var. Gerek bir gıda ürünü olabilir veya bir sanayi ürünü olabilir, bir obje olabilir.
Obje, obje.
Bu kentin tanıtımına, bölgenin ya da ilçenin tanıtımına da katkı sağlayabilir.
Tabii ki, tabii ki.
Bir sembol haline gelebilir.
Aynen.
Dolayısıyla coğrafi işareti almak demek o ürünü tescillemek, patentini almak ve o ürünün taklit edilmesinin önüne bir yasal set çekmek demek.
Evet.
Bununla ilgili de sizin çalışmalarınız oldu. Özellikle İzmir'de de coğrafi işaret alan pek çok ürün var.
Var.
Keza Manisa'mızda da var.
Evet.
Ee, biliyorsunuz Manisa kebabı başta olmak üzere e, pek çok güzel e, mesir macunu keza öyle.
Evet, evet, doğru. Besin macunu.
Coğrafi işaretlerimiz var. Olmalı da, sayısı da arttırılmalı.
Olmalı.
Ne çıktı bu çalışmaların sonucunda?
Sayısının artırılması lazım. Şimdi tabii o çalışmalarımız devam ediyor. Şimdi ara verdik tabii ki.
Hala devam ediyor. Evet.
Ee, mesela örnek vereyim. Ee, Buca'da üniversite, belediye ve biz üçlü bir şekilde e, dünden bugüne Buca adıyla bir çalıştay yaptık.
Hı hı.
İki gün sürdü.
Hı hı.
Bu iki gün sonunda ilçenin dünden bugüne e, güçlü yanları, zayıf yanları ortaya çıkarıldı. Her ikisi için de projeler geliştiriliyor ve kitapçık da oluşturuldu. Yani bir yol haritası gibi. E, çok güzel oldu tabii bu. E, onun dışında işte e, değişik ilçelerde, mesela örneğin Karabağlar'da Kavacık üzümünün alınmasıyla ilgili e, evet e, biz e, bu konuda birçok kez öneride bulunduk.
Evet. Ki ne güzel bir üzümdür o, değil mi? Hı hı.
Sağ olsun belediye başkanımız daha sonrasında onun almayı başardı.
Evet, artık coğrafi işareti var.
Aldılar. Var, evet.
Coğrafi bir tescili var Kavacık üzümünün.
Evet. Karabağlar'ın bir işaretli şeyi var tabii.
Yani herhangi bir semt pazarında veyahut da herhangi bir e, tezgahta herhangi bir üzümü artık Kavacık üzümüyle satmak, satmaya çalışmak, pazarlamak bir suç.
Evet. Suç tabii ki. Evet.
Evet, yasal olarak onun bir karşılığı var.
Tabii şimdi bu e, markalaşma olayı, eğer ilçelerimiz markalaşırsa zaten kentimiz de markalaşmış olacak.
Doğru.
Dolayısıyla markalaşmak gerçekten çok önemli günümüzde.
Topyekün kalkınma hep söylerim, yerel kalkınmadan başlar.
Aynen öyle tabii.
Evet.
Yani markalı ürünlerimizin çoğalması lazım. Markalı ürünler çoğalırsa ona göre piyasalarda çok farklı şekilde etkilenir.
Markalı ürün demek e, tarıma dayalı sanayinin gelişmesi demek.
Aynen.
Markalı ürün demek katma değer demek.
Tabii katma değer tabii.
Markalı ürün demek e, daha nitelikli kalifiye eleman demek.
Aynen.
Markalı ürün demek e, güven demek tüketici için, çok doğru söylüyorsunuz.
E, güven demek. Güven demek. Tabii, tabii.
Aynı zamanda istihdama açılan yeni bir kapı demek.
Aynen.
Yani daha fazla fabrikanın açılması demek.
Aynen. Tabii, tabii.
E, bu da işte az önce söylediğimiz gibi yerelden bakın bir çırpıda zinciri tamamlayıp topyekün bir ulusal kalkınmaya götürür sizi. Daha güçlü, kendi ayakları üzerinde durabilen, yerli malını kullanan.
Tabii ki. Evet.
Ben sizden şu dönemde aslında e, bunu da rica ederim, isterim, talep de ederim. Lütfen yerli malı ilgili, yerli malı kullanımını teşvik etmeyle ilgili de bir özel çalışma yapın. Mutlaka yapmışsınızdır ama şu pandemi sürecinden sonra devam da etmesi gerekiyor, özendirilmesi gerekiyor.
Evet, yaptık. Evet, evet. Doğru söylüyorsunuz. Aynen.
Çünkü çok fazla ithal ürün var. Yani ben bazı marketlerde, zincir marketlerde e, mesela üzerinde Anadolu temaları olan ambalajlar görüyorum. Aa ne güzel diyorum. Şöyle bir arkasını çevirip hani e, bilinçli tüketicilerin okuması gerekir biliyorsunuz o içeriği.
Evet.
Hı hı. Bir bakıyorum menşei Kanada diyor, menşei <laughs> Avustralya diyor, menşei Japonya diyor ama üzerinde Anadolu motifleri var. Yani bu bir defa tüketiciyi kandırmaya giriyor.
Evet, evet. Evet.
Çünkü çok kişi onun arkasına okumuyor ve onun bir yerli ürün zannederek alıp evine götürüyor.
Okumuyor, evet.
Yani ciddi anlamda bir yabancı ürün istilası var şu anda ülkemizde. Benim sizden ricam şu: yerli malının tekrardan kullanılması, özendirilmesi, teşvik edilmesi, özellikle de yeni nesillerimizin, gencimizin de bu bilinçle birazcık alışveriş yapması, çarşıya pazara çıkması, bakkalımızın, manavımızın, küçük esnafımızın desteklenmesi noktasında da biraz daha çalışma istiyorum açıkçası.
Evet. İşte biz de aynı e, pencereden bakıyoruz. Çünkü çocuklarımızın dediniz ya, gençlerimizin. Biz okullarda bunu yerli mal haftasında yaklaşık bir tona yakın karışık meyveleri okullara götürüyoruz. İnanın bana merkezde, İzmir'in merkezindeki okullarda muzu daha ilk defa yiyen çocuklar var. Yani e, o yüzden hem kendi yerli malımızı tanıtırken bir taraftan da işte bu şekilde manzaralarla da karşılaşıyoruz.
İnanırım, doğrudur. Maalesef üzücü manzaralar tabii ama.
Ama bu yerli malı konusu gerçekten çok önemli.
Bu ricanızı da devam ettireceğiz.
Çok memnun olurum. Yani şu pandemi süreci bitince inşallah her şey normale dönünce yerli malı ile ilgili bir şeyler yapmalı.
Evet.
Yani daha böyle bir e, gerekiyorsa e, bunu bir seferberliğe dönüştürmek lazım.
Evet, evet.
Gerekiyorsa bunu bir olağanüstü duruma dönüştürmek lazım. Çünkü ülkemizin yerli ve milli olan değerlere şu dönemde her zamankinden daha fazla ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Eğer halkımız da alışverişi biraz bu bilinçle yaparsa, bizde çünkü yabancı markalara veya yabancı ürünlere bir hayranlık, bir takıntı ne yazık ki var.
Maalesef.
Kabul edelim.
Maalesef, evet. Kabul ederim, evet.
Hepimizin zaman zaman bu boşluğa düştüğü oluyor.
Evet.
Ama şöyle bir düşünelim. Yani bir yerli ürün satın aldığımız zaman bu gelir nereye gidiyor? Bundan kimler faydalanıyor?
Tabii. Tabii ki.
Bunun bize geri dönüşü nasıl oluyor? Bir de yabancı markayı, yabancı ürünü aldığımız zaman. Bakın hep söylerler, e, yükte e, hafif pahada ağır diye mesela. Şu elimizdeki maalesef birçoğu yabancı olan yerlilerimiz de var elbette, onları tenzih ederim ama telefonlar, akıllı telefonlar e, şurada kaç gram ama e, kaç dolar ve Türk lirasına çevirdiğinizde ne kadar ciddi paralar ödüyoruz bunlara.
Kaç dolar tabii. Doğru. Evet, evet. Maalesef.
E, bir kamyon belki buğday, bir tır buğday eşittir bir akıllı telefon.
Tabii.
E, onun için bizim yüksek teknolojiyi, ileri teknolojiyi özendirmemiz, onunla ilgili e, okullarımızın akademik eğitim veren kurumların sayısını arttırmamız ve çocuklarımızı biraz daha mesleki eğitime teşvik etmemiz gerekiyor. Dün Feyyaz abiyle de konuştuk. Her genç, her öğrenci dört yıllık bir lisans programından mezun olmak zorunda değil. Çünkü doktor oluyorsunuz, e, e, görev yapacak bir poliklinik bulamayabiliyorsunuz.
Tabii ki değil. Evet, evet.
Öğretmen oluyorsunuz, atanamıyorsunuz. Ama fabrikada bir forklift ustasına, ne bileyim bir cam kaynak kesicisine, ara eleman dediğimiz, mavi yakalı eleman dediğimiz kişilere ihtiyaç var.
Ara eleman.
Bu konuda e, neler düşünürsünüz?
Bu konuda biz zaten bir proje hazırlıyoruz şu anda.
Öyle mi?
Evet. Yani bu ara eleman gerçekten önemli bir konu. Fakat burada tabii işletmelerin de e, bu taleplerinin arkasında durması lazım. Çünkü bir, bir dönem öyle bir şey yaptığımızda şahit olduğumuz bir şey var. Yani hem talep ediyorlar hem de isim vermiyorlar ya da birilerini göndermiyorlar yani şeye, e, eğitimlere.
Anladım.
Öyle bir sıkıntı da oluyor bazen.
Hep şunu duyuyoruz yani elimizde iş var ama bu işi yapacak nitelikli ara eleman yok.
Tabii.
Hep şunu duyuyoruz.
Bu genel bir sıkıntı bu, evet.
Sanayinin böyle bir talebi olduğunu duyuyoruz.
Evet, sıkıntı var, evet, evet. Bu konuda çalışma yapılacak, yapılması gerekiyor tabii.
Öyle mi? Evet, İzmir özelinde de Manisa'da da ben çok ciddi bir çalışma olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet, evet. Yani bu ara eleman konusu çok önemli.
Üniversitelerin burada paydaş olarak çok ciddi, evet çok ciddi rol üstlenebileceklerini düşünüyorum.
Evet. Paydaş olması lazım tabii ki, doğru. Evet, evet, doğru.
Manisa'da Celal Bayar Üniversitemiz bu konuda eminim bugüne kadar tabii yaptığı çalışmalar var ama inşallah bunu bir adım daha, bir kademe daha ileriye taşıyacağız hep birlikte, sivil toplumla birlikte.
Tabii, tabii, doğru, doğru.
Burada görüyorum mesela inanç turizminin başkenti İzmir.
Hep beraber. Böyle bir kitap çıkardık.
Evet.
Güzel bir kitap, kalın bir kitap o.
Bunu niye çıkardık? İzmir'in e, tarihten günümüze olan, uzanan süreçteki e, rolünü ve turizmle ilgili tarihsel konuları içinde yer alıyor.
Rolü.
İşte e, tanıtılması gereken ne varsa hepsi içinde var. Yaşananlar da var. Bu kitabın hazırlanmasında bize e, Valimiz Mustafa Tamer e, destek oldu sağ olsun. E, kendisine teşekkür ediyorum buradan da.
Eski vali yardımcılarımızdan değil mi? Çok da çalışkan bir kişiydi İzmir'de.
Evet, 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 evet. Daha sonra Iğdır'a gitti, vali oldu biliyorsunuz.
Evet, evet doğru.
Şimdi merkezde vali.
Merkezde evet. Yolu açık olsun, onda çok ciddi katkıları oldu.
Sağ olsun.
O kitap bende de var biliyorum çünkü e, çok değerli bir kaynak.
Ee, evet, o kitabı bize e, bütün haklarını bize devretti.
Hı hı.
Biz de onu hem basımını hem de tanıtımını, satışını, satış yapmak da dağıtımını yaptık daha çok.
Dağıtımını yaptınız.
Evet.
Evet, İzmir'de pek çok kişide ümit ediyorum o kitap vardır.
Evet, evet. Evet var.
İnanç turizminin başkenti gerçekten de öyle.
E bunu yaş- İzmir'de yaşayan herkesin kentinle ilgili bir şeyle bir öğrenmesi artık lazım. Yani dışarıdan bir misafiri geliyor insanın, değil mi?
Doğru, doğru.
Nereye götürecek, nasıl yapacak, neresi nedir, ne değildir bilmek lazım. En azından az çok tarihçi kadar olmasa da tabii tabii.
Evet, evet. Ve alternatifleri de çoğaltmak lazım burada.
Tabii çoğaltmak lazım.
Son olarak ben Avrupa Birliği projelerini de konuşalım istiyorum programı bitirmeden önce Turgay abi. Çünkü e, A B'nin aslında e, bazı alanlarda ciddi teşvikleri var, ciddi verdiği krediler var, hatta hibeler de var.
Var. Var var.
E, ama işte herkes şunu düşünüyor: o projeyi nasıl yazıp nasıl ikna edeceğim? O projeyi e, nasıl kabul ettireceğim? Fikrimi nasıl, projemi nasıl e, sunabileceğim? Yani bu da bir ciddi eğitim istiyor. Bu da ciddi bir arka plan bilgi istiyor.
Tabii ki.
Yani her proje tabii ki karşılığı bulmuyor.
Tabii tabii. Hı hı. Evet evet.
Bu konuda da bazı eğitimleriniz oldu yanılmıyorsam, değil mi?
Oldu, yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, işte hatta bu S T K Akademisi'nde de proje eğitimleri vardı. Avrupa Birliği proje eğitimleri. Ayrıca da üç tam günlük milli eğitimden uzmanlar geldi. Onların da katkılarıyla üç tam günlük eğitim yapıldı. Avrupa Birliği projeleriyle ilgili.
Proje nasıl yazılır?
Proje nasıl yazılır? Evet. Şimdi tabii Avrupa Birliği projesi önemli ama e, bunun için tabii bir bilgi gerekiyor, bilgi birikimi gerekiyor. Bu konuda e, e, mesela biz bir tane e, proje gönderdik Avrupa Birliği'ne.
Kuşkusuz. Hı hı.
O yine bu S T K Akademisi ile ilgiliydi. Bununla ilgili bir kitap çıkarmak istiyoruz. E, tabii bir, bir proje bu. E, Türkiye'nin dışında dört tane daha ülkeyi partner aldık. İki arkadaşımız bu projeyi yazdılar. E, hedef şuydu, amaç şuydu. E, S T K Akademisi, Sivil Toplum Kuruluşları daha doğrusu, Sivil Toplum Kuruluşları adıyla bir kitap çıkarılsın. Bu kitabı liselere sokabilelim. En azından seçmeli ders olarak diye bir proje yaptık. Fakat e, galiba bir yerde bir ufak bir hata yapıldı. E, ufak bir puan eksikliğiyle projemiz geçmedi.
Hı hı. Hı.
Ama biz tabii ki bunu tekrar yazacağız.
Doğru, kuşkusuz.
E, şu an tekrar göndereceğiz.
Geçene kadar inşallah değil mi o proje?
Tabii tabii azimli bir konuda.
Tabii, tabii.
İşte bunun diğer arkadaşlarımız da böyle yapması lazım. Yani bir kere gönderdik, Olmadı bitti değil. Yani devamlı yapmamız lazım bunu.
Araştırmak lazım. Kendini aşmak lazım bu konuda.
Araştırmak lazım. E, kendimizi de geliştirmemiz lazım.
Evet.
Bu şekilde devam ediyor. Biz tabii çünkü o havuzdan faydalanamıyoruz yeteri kadar.
Değil mi?
Yani o Borg Birliği projelerinden var.
Bazı projeler var aslında böyle e, bonus gibi ama biz şey yapamıyoruz yani değerlendiremiyoruz.
Evet, evet, evet. Evet, biz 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 maalesef değerlendiremiyoruz.
Evet, evet, evet öyle görünüyor.
Onu biraz daha arkadaşlarımızın bu işin üstüne düşmesi lazım.
Üzerine düşmesi lazım.
Evet.
Turgay Bey, e, sizinle sohbet çok keyifli, çok da konu var. Ama hepsini bir programda e, konuşamayız elbette.
Evet. Mümkün değil tabii, tabii doğru.
Başka programlar da yaparız inşallah.
İnşallah.
E, yeni projelerinizi, yeni çalışmalarınızı, eğitimlerinizi gençlere özellikle ışık tutacak. E, konuştuk ya, hele hayırlısıyla şu pandemi sürecini tamamen bir atlatıp normalimize bir dönelim.
İnşallah. İnşallah tabii.
Yeniden e, kalabalık etkinliklerde, toplu e, etkinliklerde bir araya gelebilelim. Neler yapacağız inşallah hep birlikte.
İnşallah hep beraber yapacağız tabii.
Kentimiz için, bölgemiz için, İzmir için, Manisa için ne yapıyorsak ve kim ne yapıyorsa, elini gövdesini taşın altına koyuyorsa hep söyleriz, başımızın üstünde yeri var.
Tabii tabii. Doğru. Aynen, aynen.
Gelsin, sonuna kadar destek verelim.
Aynen.
Sizin nezdinizde bu çalışmalarda emeği olan herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili seyircilerimiz, İzmir e, İz, Dernekleri Konfederasyonu, İZDEKON Yönetim Kurulu Başkanı Turgay Yokuş bugün bizlerle birlikte oldu. Kendisiyle kentlilik bilinci ve sivil, sivil demokrasiden girdik. E, ama daha nerelerden çıktık, özellikle çok konuya da tabii değinmeye gayret ettik. Onların da fazlaca sayıda eğitimleri var, çalışmaları var. Bir sürü proje geliştirmişler maşallah, boş durmamışlar. E, işte bir sivil toplumda aranılan özellik de bu zaten. Mümkün olduğu kadar işte az önce ifade ettiğimiz gibi kendini aşmak, geliştirmek, daha çok araştırmak, daha çok kendi için ve kendi için, kenti için kafa yorabilmek. Bunları da İzdekon'da bir örnekle size gösterebildik. Darısı diğer sivil toplum kuruluşlarının başına. Onları da inşallah bu ekranlarda sizlerle buluşturacağız. Sağlıkla kalın efendim.